İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört yani bugün S P K bülteni yayınlandı. Halka arz var mı yok mu hemen bakalım. iki bin yirmi dörde beş baktığımız zaman ne gözüküyor? İlk önce arkadaşlar suç duyurusu, idare para cezası ve ilgili diğer yaptırımlar ve tedbirler başlığı altında diğer yaptırım ve tedbirler işlemli yasaklar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada anladığımız kadarıyla Ensari Gıda Sanayi, Ensari Deri Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'den pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı arkadaşlar aynı zamanda yapay piyasaya oluşma yönelik işlemlerin engellenmesi amacıyla oluşturulan tebliğde ve bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcı incelemelerinde uygulanacak tedbirler tebliğine göre arkadaşlar Halit Özkan, Şemsi Çilingiroğlu'na arkadaşlar altı ay süreyle işlem yasağı gelmiş gibi gözüküyor. Tabii ki burada hani S P K yapar bir şeyler arkadaşlar bunlarla ilgili, çünkü bir şey yakalamıştır da ve baktığımız zaman da herhangi bir tarih var mı? Şu tarihten bu tarihten arkadaşlar herhangi bir şey yazmamış. Sadece böyle bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Halka arza baktığımız zaman herhangi bir halka arz yok. Sadece bir sayfalık arkadaşlar bir, e, ne diyelim, e, bülten yayınlanmış gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.